Bugün sizlerle birlikte evde sıkılınca yapabileceğiniz kolay aktivite fikirlerini göstereceğim. Bu aktiviteler için malzemelerimizi gösteriyorum. Renkli boyalar, eva kağıtları, bant, farklı şekilde post-itler, renkli stickerlar, zımba, ip, kağıt, poşet, tutkal, makas, yapıştırıcı ve çubuklarımız var. O zaman ilk fikrimizi yapmaya başlayalım. İlk önce asmalı bir oda süsü yapacağız. Bunun için çubuklarımız, tutkalımız, bir adet fırçamız ve farklı şekillerde stickerlarımız var.
Zehra'nın dünyası. Zehra'nın dünyası.
Ardından iki tane çubuğu alıp tutkal sürüyoruz.
Zehra'nın dünyası. Zehra'nın dünyası.
Ardından e, tutkal sürdüğümüz çubukları bunların uçlarına yapıştırıyoruz. Ve kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra ipimizi alıyoruz. Boyutunu ayarlayıp kesiyoruz. Ardından bantla yapıştırıyoruz ve uçlarından tahtamıza yapıştırıyoruz.
Zehra'nın dünyası. Zehra'nın dünyası.
Sonrasında renkli stickerlarımızla bunu süslüyoruz. Süslemenizi bitirdikten sonra istediğiniz yere asabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci olarak değişik bir yazı tahtası yapacağız. Bunun için malzemelerimiz bir adet poşet, tutkal, renkli karton bant, makas ve boya gerekiyor. Önce hangi renk istiyorsanız o renkli kağıdımızı alıyoruz.
Dikdörtgen şeklinde kesiyoruz. Ve kenarlarını düzeltiyoruz. Ardından ikiye katlıyoruz. Tekrar açıp bu kısmını katlıyoruz. Buradan dikdörtgen şeklinde bir kısım kesiyoruz. Böylece böyle bir şey ortaya çıkıyor. Ardından kenarlarını bantlıyoruz.
Zehra'nın Dünyası. Zehra'nın Dünyası.
Bu şekilde oluyor.
Zehra'nın
Ardından poşeti bu yaptığımız şeklin ölçüsünde kesiyoruz.
Zehra'nın Dünyası.
Ardından bunun da kenarlarını bantlıyoruz. Poşetin içine boyamızı döküyoruz. İçine biraz da tutkal ekliyoruz. Şimdi bunun içindekilerini karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra ağzını bantlıyoruz. Ve yaptığımız şeyin içine koyuyoruz. Ve bunun ağzını bantlıyoruz. Bunun üstüne süs olsun diye bir tane sticker yapıştırabilirsiniz. Ardından herhangi bir kalemle bir yazı yazabilirsiniz.
Şimdi de kağıttan bir kitap ayracı yapacağız. Bunun için malzemelerimiz bir adet kağıt, renkli kalemler, bant ve makas. Haydi başlayalım. İlk önce kağıdımızı ikiye katlıyoruz.
Zehra'nın dünyası. Zehra'nın dünyası.
Ardından buraya istediğiniz bir figü- figürü çizebilirsiniz.
Zehra'nın dünyası.
Ben böyle üç tane bir şey çizdim. Ardından bunları boyuyoruz.
Zehra'nın dünyası.
İsterseniz bu dikdörtgenleri de boyayabilirsiniz. Ardından bunu kesiyoruz. Bunları kestikten sonra iki tane oluyor. Şu uçlarını bantlıyoruz. Bu şekilde kitap ayraçlarımız hazır oluyor. Şimdi bunların size kitapta nasıl durduğunu göstereceğim.
Zehra'nın dünyası.
Umarım yapmış olduğum ürünleri beğenmişsinizdir. Sizler de beni evde izleyerek bu tarz içerikler yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de beğeni atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Beni takipte kalın. Görüşmek dileğiyle.
Zehra'nın dünyası.
Zehra'nın Dünyası.